Diyor ki kendi hatıralarını yazdırdığında 57 tamamının şehit olduğu 57. Piyade alayı da benim emrime verildi. Burada bir fikir yanlışlığı var. Yanlış bilgi vermişler. 57. Piyade alayının komutanı mesela Yarbay Hüseyin Avni Bey, onun önderliğindeki alay Çanakkale Zaferi'nden sonra Galiçya'ya gönderildi. Bir kısmı da orada şehit oldu. 57. Piyade alayı tamamen yok olmadı abi. Klasik bir yanılgı var bizde. 57. Şehitler Alayı diye anlatıyoruz. Hayır abi, 57. Piyade Alayı mevcuttur, vardır. Tamamı şehit olmadı. Burada yanlış bir bilgi var. Mustafa Kemal Bey diyor ki, yani Atatürk diyor ki Mustafa Kemal Tekirdağ'da 19. Piyade Tümeni'ni oluşturdu ve bütün alayları yerlerine yerleştirdi. Maydos bölgesi kendisine verildi. Dikkat! Sevgili dostlar, dikkat! Lütfen beni, abi lütfen sen de Mustafa Kemal'in yerine kendini koyarak dinle. Ben ne yapardım? O ne yapmış? Ben Sultan Vahdettin kitabını böyle yaptım. Ben ne yapardım? O ne yapmış diye anlattım. Bunu da böyle yapalım. Empatiyle yapalım tarihi. Şimdi Mustafa Kemal'sin, annen var, bir de bacın var. Eğer sen ekmek göndermezsen, maaş göndermezsen onlar aç kalacaklar. Tamam mı abi? Sen tek başına Feyzullah değilsin abi. Kusura bakma. Bakmakla yükümlü olduğun insanlar var. Ekmek göndermezsen annen aç kalacak. Anlaştık mı? 71. sırada, 71. hiyerarşide Çanakkale'ye atandı. Liman von Sanders 5. Ordu Komutanı 1 numara. Gel gel Esat Paşalar, Vehip Paşalar, Kazım Paşalar, Karabekir değil. Kazım Paşalar böyle aşağı doğru in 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 in. Tabii en başta Enver Paşa var. Sonra aşağı doğru in. 71. sırada Yarbay Mustafa Kemal var. Bak bize okulda öğretilen yanlışlardan biri. Mustafa Kemal başkomutan sıfatıyla Çanakkale'de bulunmuyor. Sıradan 71. sırada bir adamdır Mustafa Kemal. Ne zaman? 1914'ün sonlarında. Aralık 1914, Ocak 1915 Mustafa Kemal 71. sırada. Kendisinden kıdemli 70 tane asker var. Kendisi diyor ki 3 Kasım 1914'te başlayıp 18 Mart 1915'te sonuçlanan Çanakkale Zaferi'nde benim hiçbir katkım yoktur. Nasıl ama? Kendi söylüyor.
Çok enteresan.
Çünkü bu bir bahri savaştır.
Deniz savaşı.
Bahri, bahriye, deniz. Çünkü bu bir deniz savaşıdır. Gayet tabii ki Mustafa Kemal de bir piyade karacı olarak deniz savaşında vazife almayacak. Alması anormal olur zaten. Almaması gerekiyor. Peki onun